Yani çocuklarımın fotoğrafları, eskiye dair eşyalarımız, kıyafetlerimiz, hiçbir şeyimiz yok şu anda. Bir de bu evimize de hasarsız raporu vermişler. Yani adresten dolayı sanırım. E İşte numara, bina numaraları değişti. Ev sahibinde has, yıkık görünüyor. Bizim E-Devlet'ten girdiğimizde hasarsız göstermişler. Akrabalarımıza sığındık. Geceleri çadırda kalıyoruz. Yani yapacak bir şeyimiz de yok. Hayır, hepsi gitti. Hiçbir şekilde de yardım alamıyoruz zaten. Hasarsız göründüğü için bir yardım da yok. Bu fotoğrafımızın bir kısmı. Benim yanımda da büyük bir ihtimalle kızım vardı ama yırtılmış. Evet, bizim fotoğraflar. Bu benim. Bu kızım. Bu da kızım. Bu evli kızım, torunum ve ben, öbür kızım. Hiç ümidim yok gibi. Yani hiç eskiye döneceğimizi hiç sanmıyorum. Yani her şey fotoğraflarda kalmış gibi. Allah'ım bir daha yaşatmasın hiç kimseye. Zor.